Klasizmin son videosuna geldik. Şurada kalmıştık. Ne demiştik en son? Molière kadını bu dengeyi kurmaya davet eder. Yani kadını akıl ve sağduyuyla düşünmeye davet eder. Kadın cahil, bilgisiz olmamalıdır. Kadından berrak ve sıhhatli bir mantık bekler. Bu dengeyi sağlamak Aristo'nun deyimiyle just milieu, yani tam orta prensibini izlemek gerekir. Dar ve üzerinde ayakta durulması gereken güç bir yol olarak tanımlanan denge, klasik akımın sistematiğinin en önemli unsurudur. Denge unsuru. Cimride cimrilik, paraya aşırı düşkünlük gibi bir ihtirasa, tutkuya, hastalık hastası vehim gibi bir kusura kendini kaptıran ve adeta doktorların esiri olan bir kahramanın kendi içindeki ve yaşadığı çevredeki dengeyi alt üst etmesi anlatılır. Tartuf'ta ise Orgon'un kusuru evine yerleşen ve onun dini inançlarını istismar eden bir sahtekara inanmasıdır. Bu sahtekarın gelmesiyle Orgon ve ailesinin tüm düzeni değişir. Yani bu iki eserde de kadının dengede olması gerektiği anlatılır. Bu eserlerin genel şablonu dikkate alındığında bir tutkuya kapılan ve bu tutku ile gözleri kör olan insanın içinde bulunduğu durum irdelenir. La Fontaine hayvan kisvesi altında insanı ve toplumu işler. İnsanların zaafları, ihtirasları hayvanlar alemi içinde işlenirken Aisopos ve Pedrus tesiri açıkça hissedilir kendinden öncekilerin. Özellikle Ezop'un masalları. Aklının sesini dinleyen kahramanlar zaaflarına yenik düşenlere yol gösterir. Ağustos böceği ile karınca örneğinde olduğu gibi karıncanın örnek göstermesi. Lafayette, Klasik Ekol'de Princesse de Clèves isimli romanı ile roman türünün tek temsilcisidir. Romanın konusu 14. Louis devrinde geçer. Genç bir kız saray erkanından Cleves ile evlenir ancak bir süre sonra bir başkasına aşık olur. Bu aşk için kendi kendisiyle yaptığı mücadelede başarılı olamayınca namusunu koruyacak olan adamdan, kocasından bu konuda yardım ister. Ona başkasını sevdiğini itiraf eder. Bu itiraf seyirciyi, okuru aşkını itiraf eden, aşk vazife karşıtlığını yaşayan bir kadın, aşkı mı kocasına karşı vazifesi mi ile öğrendikleri karşısında ezilen, şüphelenen karısının kendisine gösterdiği güven ve açık kalplilik karşısında ona sevgi ve saygısı artan bir erkek ile karşı karşıya bırakır. Platonik bir aşk da olsa böyle bir itiraf hayatta sık rastlanan bir durum değildir. Kalbine şüphe tohumları düşen bu erkeğin karısı hakkında hüküm verirken yaşadığı çatışma trajik, güçlüdür.
Cleves karısından şüphe eder ama ölürken yanıldığını da anlayacaktır. Kocasının ölümüyle serbest kalan Cleves aşığına kavuşabilecekken bu mutluluğu reddederek manastıra kapanır. Ölene kadar kocasının anısına sadık kalarak yaşamayı tercih eder. Anılara sadakat temi Racine'in Andromaque adlı trajedisinde başarıyla işlenir. Fayette kahramanını güçlü bir iradeyle donatıp trajiyi aşk vazife karşıtlığı üzerine kurarken bize Racine'in kahramanlarını hatırlatmaktadır. Bakın burada irade unsuru üzerinde çok durmuştur. Yani akılla hareket etme, sağduyuyla, sakin düşünebilme. Geldik şu kısma. Anın geçici zevkleri ve belli bir zaman ve mekan çerçevesini işlemekten çok evrenseli ve sürekliyi ele almayı hedefleyen klasik, her dönemde seyirciyi, okuyucusunu etkileyebilen eser olma özelliğini korur. Tabiat ve aklın gücü üzerine kurulu olan bu eserler geçici ve değişen görünüşler altında daima aynı kalan tabiatı işlemekte ve yaşatmaktadır. Fransa'da romantik akımın gözde olduğu senelerde bile klasik zevki devam ettiren yazarlar yetişir. Genel ve ideal hakikati, yani tabiatı canlandırmak, klasik dönemin eserlerini incelemek, yeniden sahnelemek, örnek almakla mümkün olacaktır. Bu konuda Racine'in Iphigenia'yım ön sözündeki görüşleri belirleyicidir. İşte eskileri taklit ilkesinin dayandığı esas ve işte tabiatın ve aklın gücü. Çevremizde ve içimizde her şey değiştiği halde hala Euripides'i ve Homeros'u anlıyorsak demek ki kendimizde değişmeyen, daima aynı kalan bir akıl var. Ve geçmişin büyük üstadları da eserlerine geçici ve değişen görünüşler altında daima aynı kalan tabiatı mükemmel surette yaşatmışlardır. O halde genel ve ideal hakikati, yani tabiatı canlandırmak onların eserlerini incelemek ve örnek edinmekle mümkündür. Antikite yenilerin emrinde bulunan şaşmaz bir ölçüdür. Konumuz bitti. Unutmayın, aklınızda kalanlar denge, akıl, sağduyu, antik Yunan'a, antik Roma'ya, Helenistik döneme, İskenderiye'ye atıf yapan o dönemin eserleriyle 17. yüzyılda şekillendiren bir akımdır. Sanatçıları unutmayın. Molière, ondan sonra Racine, La Fontaine, bunlar bu akımın temel yapı taşlarıdır. Bu konu bitti. Romantizmde devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.